Herkese merhaba. Şimdi size tıbbi maskeyi nasıl kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle maske elimize almadan önce ellerimizi su ve sabunla en az 20 saniye boyunca güzelce yıkıyoruz. Ardından maskeyi elimize alıyoruz ve üzerinde bir yırtık olup olmadığını, bir defo olup olmadığını kontrol ediyoruz. Maskemiz eğer tek renkse katlı olan kısmı dışarıya bakacak şekilde, ama eğer böyle iki renkten oluşuyorsa beyaz olan kısmı bize bakacak şekilde maskemizi elimize alıyoruz. Burada şekil alabilen metal sert bir kısım var. Bu kısım da yukarıya bakmalı. Maskemizi elimize alıp yüzümüze yerleştirirkense bu gördüğümüz lastikleri kulaklarımızın arkasından geçiriyoruz. Bu sert yapı yukarıya gelecek şekildeydi ve de burnumuzu kapatacak şekilde bastırıyoruz ve burnumuzun şeklini almasını sağlıyoruz. Maskenin yüzümüze oturduğundan emin olmalıyız. Yani burnumuzu, ağzımızı ve çenemizi bu şekilde kapatmalıyız. Maskeyi nasıl çıkarıyoruz? Lastiklerinden tutuyoruz ve derhal çöpe atıyoruz. Unutmamalıyız ki bu maskeler tek kullanımlıktır ve maskelerimizi başkalarıyla paylaşmamalıyız. Çöpe attıktan sonra maskemizi tekrar ellerimizi en az 20 saniye boyunca su ve sabunla yıkıyoruz.